Altın Fırça ödülüne layık görülen Yusuf Parlak'la beraberiz. Hoş geldiniz Yusuf Bey. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun efendim.
Ee, programa değer kattınız. Sizi tanıyalım. Aynı zamanda da hangi dalda ödül aldınız, hangi eserle ödül aldınız onu öğrenmek isteriz.
Teşekkür ederim. Ben Doçent Doktor Yusuf Parlak, Düzce Üniversitesi e, Sanat Tasarım Mimarlık Fakültesi Geleneksel Türk Sanatları Bölüm Başkanıyım. E, Ben Geleneksel Türk Sanatları alanında, e, geleneksel el yapımı kağıt dalında Altın Fırça Ödülü'ne layık görüldüm. E, Burada olmaktan, o ödüle layık görülmekten e, çok mutluluk duydum. Çok teşekkür ederim emeği geçen herkese.
Biz çok teşekkür ederiz. Programı nasıl buldunuz Yusuf Bey oradan?
Harika, ortam çok güzel, katılımcılar çok güzel. İnşallah bundan sonra daha devamları olur.
Arkası gelsin değil mi?
Evet, arkası gelsin efendim.
E, çünkü marifet irtifata tabidir, değil mi?
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
E, bu tür ödül törenleri olması lazım ki insanlar daha fazla şeyler üretsinler, değil mi?
Kesinlikle öyle. O yüzden farklı branşlarda da ödüllere layık görülmek, ödül verilmesi çok güzel. O yüzden emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz, iyi ki yanımızdasınız.
Sağ olun efendim. Sağ olun efendim. Sağ olun.